Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Bitcoin, Ethereum ve X R P neden bugün aniden çöküyor? B T C, E T H ve X R P'nin zayıf likidite, yüksek kaldıraç ve dört yüz milyon dolarlık uzun vadeli likiditelerin tetiklediği hızlı hafta sonu oynaklığı nedeniyle kripto para piyasa değeri üç trilyon doların altına düştü. Kripto para oynaklığı artarken Bitcoin seksen altı bin dolara düştü. Ethereum, X R P, Sol ve A D A rekor kaldıraç ve kitlesel likiditelerin etkisiyle oluşan likidite akışıyla sert düşüş yaşadı. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Kripto para piyasası, toplam piyasa değerinin üç trilyon doların altına düşerek yaklaşık iki virgül doksan beş trilyon dolara gerilemesiyle yeniden baskı altına girdi. Bu düşüş, Bitcoin, Ethereum ve X R P gibi önemli varlıklarda piyasa duyarlılığını sarstı ve ani bir dalgalanma dalgasının ardından keskin bir düşüş yaşandı. Bitcoin, Ethereum ve X R P satışların yoğunlaşmasıyla düşüyor. Bitcoin, son yirmi dört saatte yüzde dörtten fazla değer kaybettikten sonra yaklaşık seksen altı bin yedi yüz kırk dört dolara geriledi. Satış dalgası sırasında işlem hacminin artmasıyla piyasa değeri şu anda bir virgül yetmiş üç trilyon dolara yakın. Ethereum, haftalık yüzde beşlik düşüşünü sürdürerek yaklaşık iki bin sekiz yüz kırk bir dolara geriledi. X R P ise bu hafta yüzde altıdan fazla değer kaybettikten sonra yaklaşık iki virgül sıfır altı dolara geriledi. B N B, hafta içinde yaklaşık yüzde dört virgül dört değer kaybederek sekiz yüz otuz beş dolara geriledi. Solana, son yedi günde yüzde altıdan fazla düşüşle yüz yirmi yedi dolar civarında işlem görüyor. Dogecoin de bu hafta yaklaşık yüzde yedi düştükten sonra sıfır virgül bin üç yüz seksen beş dolara gerileyerek bu durumdan etkileniyor. Cardano, A D A, aynı dönemde yüzde altı düşüşle sıfır virgül üç bin sekiz yüz doksan dokuz dolara geriledi. Yaklaşık dört yüz milyon dolarlık uzun pozisyon tasfiye edildi. Veriler, son bir saat içinde yaklaşık dört yüz milyon dolar değerinde kaldıraçlı uzun pozisyonun tasfiye edildiğini gösteriyor. Bu tasfiye, önemli bir haber tetikleyicisi olmadan gerçekleşti ve mevcut piyasa likiditesinin ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor. Bu tür hareketler yıl boyunca defalarca yaşandı. Cuma ve pazar seanslarının sonlarında, piyasa likiditesinin azalması ve fiyat dalgalanmalarının daha agresif hale gelmesi nedeniyle genellikle keskin düşüşler yaşandı. Bitcoin'in bugün dakikalar içinde dört bin dolara aniden düşmesi, bu eğilimin açık bir örneğidir.
Zayıf likidite çöküşü tetikliyor. Analistler, likiditenin şu anda kripto paralar için ana stres noktası olmaya devam ettiği konusunda uyarıyor. Hafta sonu saatlerinde daha az aktif piyasa yapıcısı olması nedeniyle, emir defterleri daha ince ve satış baskısına daha duyarlı hale geliyor. Aynı zamanda, vadeli işlem piyasalarındaki kaldıraç oranları rekor seviyelere yakın seyrediyor. Fiyatlar düştüğünde, yüksek kaldıraçlı pozisyonlar zorunlu tasfiyeye uğruyor. Her tasfiye, daha fazla satış baskısı yaratarak zincirleme bir reaksiyon yaratıyor. Küçük bir hareket hızla bir çığa dönüşerek tüm piyasayı aşağı çekiyor. Analistler, temel bir çöküş olmadığını söylüyor. Düşüşün şiddetine rağmen uzmanlar, bu düşüşün olumsuz temellerden kaynaklanmadığını söylüyor. Büyük bir düzenleyici güncelleme, makroekonomik şok veya çöküşe neden olan sektöre özgü bir olay bulunmuyor. Aksine bu durum aşırı kaldıraç ve zayıf işlem koşullarının tetiklediği başka bir yapısal likidite patlamasına benziyor. Volatilitenin hafta sonu boyunca yüksek kalması bekleniyor, ancak birçok analist, likidite geri döndüğünde piyasanın istikrara kavuşabileceğini söylüyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.